Reyhan, bu açılışa gitmek zorunda mısın?
Anne Zinet abla çağırdı. Çok ayıp olur gitmezsem.
Bütün Vardarlılar orada olacak. Senin ne işin var canım? Mazeret bildir.
Anne ben çocuk değilim. Merak etme, bir şey olmayacak.
Seni yalnız bırakamayız kızım. Biz de geliyoruz.
Anne nereden çıktı şimdi bu?
Hayır. Ben seni onlarla yalnız bırakmam. Gidip hazırlanıyor. Baban da gelecek. Sakın bizsiz çıkma evden.
Of ya, of.
Yanımda geldiğin iyi oldu Hayriye. Çok gerginim. Ayakta duracak halim yok.
O kadar etkileneceksen sen gelme açılışa Rüksan. Daha kötü olma.
Yok. Reyhan'ı tek görme şansım bu. Onunla konuşmalıyım.
Rüksan, üzülebilirsin.
Hayır. İçimi bir kez açınca bana hak vereceğini biliyorum. Reyhan'la konuşmak zorundayım Hayriye. Bana engel olmaya çalışma.
Sen en doğrusunu bilirsin.
Burada da bir iki düzenleme yapmamız gerekiyor.
Evet, onlar turkuaz kendim yapıyorum.
Hayırlı olsun efendim.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Hayırlı
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Canım.
Merhaba.
Hoş geldin. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Kaçıramazdım Zinet abla.
<laughs> Canım sağ ol.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Şengül Hanım, size de çok teşekkür ederim bizi yalnız bırakmadığınız için.
Biz kızımızı yalnız bırakmadık Zinet Hanım.
Çok güzel olmuş.
Merhaba.
Merhaba. Görüşelim İhsan Bey.
Ethem baba.
Kızım.
Neyse ki Dinçerler gelmiş. Gedikliler bize yetiyor zaten. Bir de Dinçerlerle uğraşamayacaktık. Ne zararı var sana Gediklilerin? Anne, Reyhan'ı da savun istersen.